Bologna Üniversitesi Avrupa'nın en eski üniversitesi olarak kabul edilmektedir. Üniversitenin kökenleri çok eskiye dayanmakla birlikte bin seksen sekiz yılında bir öğrenci loncası tarafından kurulmuştur. Avrupa'da eğitim veren en prestijli yükseköğrenim kurumlarından biridir. Eğitim kadrosunda ilk olarak hukukçulara yer vermiş olan okul, on dördüncü yüzyıldan itibaren tıp, felsefe, mantık gibi derslerle birlikte kadrosunu genişletmiştir. Her yıl binlerce başvuru alan okul, bu başvuruların büyük çoğunluğunu uluslararası öğrenci kontenjanından almaktadır. Bologna Üniversitesi yükseköğrenim derecesi veren ilk okuldur. Aynı zamanda Universitas terimini kullanan da ilk kurum olma özelliğini taşır. Üniversitenin Bologna'nın merkezinde olan kampüsü dışında dört farklı yerde daha kampüsü bulunmaktadır. Bologna Üniversitesi'nde İtalyanca ve İngilizce dilinde lisans ve yüksek lisans programları bulunmaktadır. Bunlardan İngilizce olarak eğitim görebileceğiniz bölümlerin sayısı oldukça fazladır. En çok tercih edilen bölümler tıp, eczacılık, ekonomi ve uluslararası ilişkiler. Tıp haricindeki diğer bölümler için öğrencilerin TOLC sınavında bir başarı sağlaması gerekmektedir. Bologna Üniversitesi'nde öğrenci olmak konumu bakımından da paha biçilmezdir. Milano, Roma, Floransa gibi birçok güzel şehrin orta noktasında bulunması nedeniyle öğrencilere çeşitli seyahat fırsatları sunar. Diğer üniversiteler ve bölümler hakkında bilgi almak için serimizi takip etmeye devam edin.